Arkadaşlar tekrar karşınızdayız. Şimdi size köy arayacağız. La ben bulamıyorum. Arkadaşlar burada kuyu var. Hadi gezinelim arkadaşlar.
Herhalde tapınak yok burada.
Tapınak arıyoruz. Bugünkü videomuzun Minecraft ismi tapınak bulmaca. İnşallah buluruz tapınak arkadaşlar. Bir şey göründü orada arkadaşlar.
Tapınak.
Herhalde tapınak ve piramit. Çok merak ediyorum. Ay kum tum. Aa, tapınak buldum la. Lan oğlum tapınak buldum.
Allah.
Allah. Gün. Aa! Allah kahretsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir tuzak oluştu. Yeniden bir tapınak aramaya geçeceğiz.
Çok korkunçtu arkadaşlar, ben korktum resmen.
Evet, çok korkunçtu. Yine bir şey aramaya geçeceğiz. Sen göstermeyeyim Ezgi. Sen başka bir yere bak.
Merhaba. Elim tişörtüm.
Evet arkadaşlar. Yine aynı yere gidiyoruz herhalde. Bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Buraydı herhalde. Buralarda değil mi?
Evet.
Ben öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar o neydi öyle ya? Tapınak.
Bom diye patladı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de tapınak bulduk.
Aa, orada.
İnanmıyorum. Şöyle söyleniyor. Herhalde buralarda bir yerde köy de varmış. La köy mü gördüm ben orada? Bana mı öyle geldi? He? Aman bu sefer uçarak gidelim de.
Aman yani arkadaşlar unutmayın sakın.
Arkadaşlar şu düğmeyi yok edeceğim. Evet. Bakalım sandık. Oo oğlum. Baksana lan ne güzel şeyler çıktı. Oo. Yaşa yaşa. Yaşadık lan. Değil mi?
Evet.
Of. Allah'ım bu ne güzel. Arkadaşlar tapınakta böyle şeylerin olacağını bilmiyordum. Yünler falan toplamak isterken bunları bulduk işte. Almışız her şeyi. Tamam. Arkadaşlar ben çıkıyorum yukarı. Hoppa. Allah Allah. Private neredeyim la ben? Evet arkadaşlar. Lan köy.
Niye?
Salak görmüyor musun? Köy bulduk. Ana. Arkadaş.
İnsana bakın arkadaşlar, çok komik bir insan.
Arkadaşlar benim burada çok beğendiğim bir şey var.
Ev.
Evet çok beğeniyorum orayı. La, insanlara bak.
Ve köylüler desek daha iyi.
Köylüler de işte. Of. Arkadaşlar görüyorsunuz ama kapısı o kadar şey ki.
Biz bir tane oraya merdiven yapacağız.
Merdiven. Merdiven takalım arkadaşlar.
Evi, ben bu evi görmüştüm. Ama girmemiştim. Uf, kral ev diye buna denir be. Bakın arkadaşlar. Oh, hazırda ev işte.
Bir tane daha bir şeyimiz var arkadaşlar.
Lan! Oh, balkon da varmış. Oh, yaşa yaşa.
Evet arkadaşlar, bu kadar bir tane tapınağımız vardı.
Hayır hayır.
Bir tane daha görmüştük biz. Ona gideceğiz.
Evet, piramit. Lan bulamıyorum.
Piramite girdik. Şu an. Oradakinde.
Evet arkadaşlar. Şunları hep yıkacağım. İstiyorum çünkü.
Lazım oluyor arkadaşlar bunlar çok. Ama bazenleri de ben bunun içinde biraz korkabiliyorum.
Arkadaşlar çok korktum. O neydi?
Neydi lan?
Gerçekten korktum arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Yavrum. Evladım. Okla vurayım mı seni? Güzel tavuk çıkar senden.
Evet arkadaşlar.
Evet, piramite gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kapatacağız zaten. Oh. Bu ne lan? Neyin içine düştüm ben?
Allah bismillahirrahmanirrahim. Ben korktum arkadaşlar şu ana kadar.
Oh arkadaşlar bu ne bir...
Kurtulduk yani. Aa!
Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Bizim girdiğimiz daha deminki piramit.
Bu ne arkadaşlar? Galiba buralarda bir yerde bir şeyler var.
Ay.
Herhalde.
Çıkış yeri. <laughs>
Arkadaşlar inanamıyorum. Ben de bilmiyorum nasıl bulduğumu burayı. Tapınak aradık ve bulduk. İnşallah hava tapınağı da bulabilirsek.
Göstereceğiz size.
Evet, hava tapınağı arayacağız bir dahakinde. Yani.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Bay bay.